Nebahattin Yılmaz, Nedim Bekar, Temel Uslu, İbrahim Yalçın, İhsan Korkmaz, Arif Seferci, Adnan Tiska, Ahmet Ali Başören, Ramiz Muslu, Hamdi Akyüz, İsmet Bostancı, Serpil Özmen.
Burada.
Zonguldak İl Genel Meclisi'nin üçüncü birleşimi Necdet Karaveli Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Meclis Alaplı ilçesi Kasımlı Köyü Çöngelli Mahallesi'nde su sıkıntısı olduğu gerekçesiyle Aşağıpınar Menbaı'nın Kasımlı Köyü'ne tahsisi istendiğinden izin irtifak işlemleriyle ilgili çalışmalara başlanabilmesi için İl Özel İdaresi iki bin yirmi üç yılı içme suyu etüt programına alınması ile ilgili İmar ve Bayındırlık, Çevre ve Sağlıkla Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonlarının ortaklaşa hazırlamış oldukları raporlarının görüşülerek oy birliğiyle karar verildi.
Yapılan görüşmeler neticesinde ilimiz Alaplı ilçesi Kasımlı Köyü Çöngelli Mahallesi'nde su sıkıntısı olduğu gerekçesi ile Aşağıpınar Menbaı'nın Kasımlı Köyü'ne tahsisi istendiğinden izin irtifak işlemleriyle ilgili çalışmalara başlanabilmesi için İl Özel İdaresi iki bin yirmi üç yılı içme suyu etüt programına alınmasına komisyonlarımız istişare ederek oy birliğiyle karar verdi. İl Genel Meclisi'ne arz ederiz. İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Çevre ve Sağlık Komisyonu, Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonu.
Evet arkadaşlar, raporla ilgili söz almak isteyen var mı? Yoksa arkadaşlar komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mecliste son olarak Çaycuma ilçesi Yakademirciler Köyü yüz altmış dokuz ada seksen parselde bulunan yer, köy yerleşik alan dışında kaldığından söz konusu yerle ilgili gerekli çalışmaların yapılarak köy yerleşik alan sınırları içerisine alınması ile ilgili İmar ve Bayındırlık'la Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonlarının ortaklaşa hazırlamış oldukları raporlar görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
Yapılan görüşmeler neticesinde ilimiz Çaycuma ilçesi Yakademirciler Köyü yüz altmış dokuz ada seksen parselde bulunan alan köy yerleşik alan dışında kaldığından sorunlar yaşanmaktadır. Söz konusu yer ile ilgili gerekli çalışmaların yapılarak köy yerleşik alan sınırları içerisine alınmasına komisyonlarımız istişare ederek oy birliğiyle karar verdi. İl Genel Meclisi'ne arz ederiz. İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonu.
Evet arkadaşlar, bu raporla ilgili söz almak isteyen var mı? Yoksa arkadaşlar komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mecliste verilen soru önergesinin kabul edilmesinin ardından gündem dışı söz alan Hayrettin Kartal, Ereğli Akköy'de bulunan beş yüz metrelik toprak yolun uzun yıllardır yapılmadığını ve köy sakinlerinin mağdur olduğunu belirtti. Bunun üzerine söz alan İl Genel Meclis Üyesi Rıfkı Gültekin de Ereğli Akköy köyüne yatırımların yapıldığını ancak köy içi yatırımlarının muhtarlık tarafından değerlendirildiğini ve bu sorunun köy içi bir sorun olduğunu belirtti. Meclis Başkanı Necdet Karaveli de yolun yapılması için gerekli malzemelerin verileceğini söyledi.
Akköy Merkez Mahallemizde bu sorun. Ee, ana yoldan Akköy'ü bilenler bilir. Ee, ana yoldan sola ayrılan beş yüz metre içeride ham toprak bir yol bu yol. bin dokuz yüz seksen dörtte köylülerin imacı usulüyle kendi imkanlarıyla açtıkları bir yolmuş bu. on civarında köylü de bu yolu tarla olarak halen de kullanıyorlar. iki bin bir yılında Zonguldak Valisi İsmet Metin ve Ereğli Kaymakamı Mustafa İngenç bu yolu inceleyerek vatandaşa yolun yapılacağı ile ilgili söz vermişler. Daha sonra Karadeniz Ereğli Kaymakamı Nazım Madenoğlu iki kez aynı yolu kullanarak vatandaşın evine gelip bu yolun yapılması ile ilgili talimat vermiştir. iki bin on üç yılında vatandaş bu yolun kenarındaki eski evini söküp yerine Karadeniz Ereğli Kaymakamlığı'nın ve devlet yardımıyla betonarme tek katlı bir ev yapmış. Özel idareden de tüm izinlerini alarak. Ee, vatandaşın evinin iki yüz elli metre yakınında üstünde yine sadece beş hanenin kullandığı iki buçuk kilometrelik bir beton yol iki buçuk yıl önce, iki yıl önce pardon, özel idare tarafından yaptırılmış. Biz bu yolu bizzat gittik yerinde gördük. Okul servisleri de bu yolu kullanıyor. Bu beton yolu iki senedir kullanıyor şeyler, e, okul servisleri. Ancak bu vatandaşın çocukları servise ulaşabilmek için bu bozuk tehlikeli ham yoldan beş yüz metre yürümek zorundadırlar. Yani bu yol <clears throat> her yağmurda bozuluyor, ham yol. Şimdi belki yağmurlardan sonra e, çamur dize çıkıyordur. E, en ufak bir yağmurda bile bozuluyor. E, pat pat bile bu yoldan zor geçiyor. Yani bu vatandaş e, epey zamandır gerekli mercilere başvurmuş, söz verilmiş, hatta bir takım tatsız olaylar da yaşanmış, tartışmalar yaşanmış ama bu vatandaş gerçekten çok mağdur. Buraya bir dağ malzemesi mi çekilecek? E, yani bu yolun en az beş yüz metrelik bu ham yolun bir an önce vatandaşların, çünkü tarla yolu da aynı zamanda, işler hale getirilmesi konusunda meclise bilgi vermek istedim. Vatandaşın bu sorununu çözersek vatandaş da mutlu olur. Çünkü bazı yerlerde görüyoruz, e, bazı vatandaşların evlerinin önüne kadar parkeler döşenebiliyor. Ama bu vatandaş yıllardan beri mağdur, bu sorunun çözülmesini bekliyor. Meclisin bilgisine sunuyorum.
Bütçesinden gerek özel idare bütçesinden Akköy Köyü'ne de çok ciddi katkılar ve yardımlar yapıldı. Fakat burada e, karar buradan çıktıktan sonra kullanım yetkisi genelde muhtar arkadaşlarda olduğundan bazen muhtar arkadaşlar köylerde e, alınan malzemeyi farklı yerlerde değerlendirebiliyor. Ki biz e, çalışma sistemimiz gereği genelde köy muhtarlarıyla çalışıyoruz e, şeyde. Ki geçtiğimiz yılda oraya biz Akköy Köyü'ne ciddi manada yani yaklaşık iki bin metreküpe yakın bir beton verdik.
Ha, net eksik var mıdır? Vardır. E, gidilir, bakılır, incelenir. Yani burada e, köyün kendi iç işleyişinden e, kaynaklı bir sıkıntı var gibi geliyor bana.
Zonguldak İl Genel Meclisi'nde rüşvet tartışması yaşandı. Cumhuriyet Halk Partili Meclis Üyesi İhsan Korkmaz, AK Partili Meclis Üyesi Rıfkı Gültekin'e, Alaplı Molla Bey'de komisyonda değerlendirme halinde bulunan imar izni konusunda eğer buraya imar izni verilirse rüşvet aldığınıza kanaat getiririm dedi. Gültekin de Korkmaz'a sen nasıl konuşuyorsun diyerek sert tepki gösterdi.
Lütfen. Lütfen olayı büyütme, havalara girme.
Havaya girmiyorum. Böyle bir tarzım da yok.
Ağzını yüzünü derim.
Ama öyle bir kelime kullanılmaz.
İhsan abi, İhsan abi. Sana orada, sana orada iş yerinde olayını açıkladı.
Ya bir şey demiyorum sana.
Burada bu kelimeyi kullanmanı sen kullanma lütfen.
Ya bir şey demiyorum sana ben ya.
Ayıp olur.
Ayıp mayıp değil, ne ayıp ya?
Yok yok sana öyle bir kelime kullanılır mı?
Doğruyu söyleyeceksin kardeşim. Ben kullandım.
Müslüman Müslümana böyle bir boş işaret atamaz.
İftira atmıyorum bak, iftira atmıyorum. İftira. Demin demin bak bak dedim. Bak iyi dinle beni Kerim ben. Olayı saptırmıyorum.
İhsan abi, İhsan abi.
Bak olayı saptırmıyorsun. Olayı saptırıyorsun. Lütfen.